Saygıdeğer Rektörüm, Rektör Yardımcılarım ve çok kıymetli basın mensupları, değerli çalışma arkadaşlarım. Hoş geldiniz, mutluluklar verdiniz. Ben Profesör Doktor Alptekin Sökmen, lisans, yüksek lisans ve doktorasını turizm alanında yapan, yirmi beş yıllık da YÖK camiasında, akademide hocalık yapan, yönetim ve organizasyon doçenti, tabii şimdi profesörüz, bir akademisyenim. Burada göreve başladım. Yaklaşık altı ay önce rektörümüzün tensipleriyle Kastamonu Üniversitesi Turizm Fakültesi dekanlığı görevini bir önceki kıymetli meslektaşımdan devraldım. Belki geciktik bir araya gelmekte ama sağlık olsun. Bir gecikme varsa Turizm Fakültesi adına e, bu benim hatam. Bu kapsamda hepinizden özür diliyorum ama çok yoğun bir temponun içine girdik. O yüzden de gecikmeden dolayı hep başkanım da burada, ajanslarımız da burada, yerel gazetelerimiz de burada. Ben hepinizden özür diliyorum. Ee, aslında daha sık bir araya gelmemiz gerekiyor. Daha sık bir araya da geleceğiz. E, görev yaptığım her yerde çünkü basınla ilişkilere hep önem verdim. Ön planda tuttum. Her zaman konuştum, paylaştım. Biliyorum ki basın hem haber ama daha çok da denetim göreviyle çok önemli bir dördüncü güç. Böyle bir işlev üstleniyor. Bunun her zaman farkındayız. Zaten e, haber yapın, denetleyin. E, zaten basının temel prensiplerini biliyorsunuz. Uzun yıllardır iletişim dersi veren bir akademisyen olarak da söylüyorum bunu. E, hatta son dönemlerde sosyal medya ile beraber bir basının beşinci gücünden bahseder olduk. Literatürde bununla ilgili makaleler okuyorum son dönemde. E, Türk basını aynı zamanda şehiti gazisi olan bir basın. Yani e, on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan Efson Alayı askerlerine Kordon boyunda ilk kurşunu sıkan bir Türk gazetecisidir. Hasan Tahsin'dir. E, saygıyla ve rahmetle anıyorum kendisini. Gene yakın tarihimizde yaşadığımız hain kalkışmada on beş Temmuz'da gazi olan T R T muhabirimiz Enes Babacan'ın ki kalbinin bir buçuk santim yukarısına bir mermi isabet etmişti onun da. Çok iyi hatırlıyorum o dönemde. E, vatanınız yoksa hiçsiniz ifadesi gene bizim kendi basın tarihimizin şanlı sayfalarında yerini almıştır. Sel felaketinde ki üniversite yönetimimiz oradaydı. Sizlerin ne zor şartlar altında çalıştığını yakından izledik. Açıkçası kalbimiz oradaki vatandaşlarımızla attığı kadar orada görev yapan askeriyle, polisiyle, AFAD'ıyla e, ve basınıyla sizler için de attı. Yakından takip ettik. Bizi bilgilendirdiniz. E, çoğu zaman yüreğimize su serptiniz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Ben Turizm Fakültesi ile ilgili tabii bir e, açıklama, değerlendirme konuşması yapacağım ama önce karnımızı doyuralım. Bu kapsamda açılış için e, üniversite rektörümüz Sayın Profesör Doktor Ahmet Hamdi Topal hocamızı kürsüye davet ediyorum. Buyurun Sayın Hocam.
Değerli basın mensubu arkadaşlarımız ve kıymetli hocalarımız, öncelikle günaydınlar, her birinize hayırlı sabahlar diliyorum. E, basın mensubu arkadaşlarımızı Turizm Fakültesi'nde ağırlamaktan üniversitemiz namına mutluluk duyuyoruz. Tabii e, pandemi süreci, az önce onu ifade ediyordum, pek çok şeyi etkiledi. Etkilediği temel hususlardan bir tanesi de e, bir araya gelişlerimiz, maalesef bir araya gelemez olduk. Ama inşallah bundan sonraki süreçte pandeminin etkisini azaltmasıyla beraber inşallah azaltır. Bazen endişeye kapıldığımız vakitler de oluyor. Daha sık bir araya gelir ve basının hem e, hocamın ifade ettiği haber verme, haber alma hem de denetim, kamuoyuna yönelik yapıcı yönünü e, daha da artıracak, ziyadeleştirecek bir araya gelişlerimiz olur. Tabii e, burada aynı zamanda bizim için önemli bir fakülte olan Turizm Fakültesine bir araya geliyoruz. Sebebi şu, elbette bütün akademik birimlerimiz kıymetli. Fakat biliyorsunuz Türkiye'de YÖK tarafından başlatılan bölgesel kalkınma odaklı misyon farklılaşması çerçevesinde üniversitemiz tabiat turizmi, ormancılık alanında ihtisaslaşan üniversite. Takdir edersiniz bunun iki boyutu var. Bir ormancılık, iki tabiat turizmi. Evet, ormancılık itibariyle Orman Fakültesi, tabiat turizmi itibariyle Turizm Fakültesi bizim için bu yönde lokomotif e, fakülteler, akademik birimler olarak öne çıkmakta. E, hiç şüphesiz sizler de biliyorsunuz Kastamonu sahip olduğu değerler itibariyle, turizme yönelik değerler itibariyle müstesna bir yere sahip. E, belediye başkanımız sık sık ifade ediyor, işte yaylalarından denizine, e, dağlarından e, şehir, gastronomisine pek çok alt başlıkta Kastamonu hakikaten e, pek birçok değeri bünyesinde barındıran bir ilimiz. Elbette e, bizim de Turizm Fakültesi olarak ve üniversite olarak bu konudaki isteğimiz Kastamonu'nun sahip olduğu bu değerleri ve potansiyelleri bir değere dönüştürebilmek, katma değere dönüştürebilmek. Bu amaçla Turizm Fakültesi'ne üniversitemiz fakülteleri içerisinde pozitif anlamda ayrımcılık uyguluyoruz. Bunun ilk örneği Alptekin Hocam'ın sağ olsun Hacı Bayram Üniversitesi'ndeki düzenini bozup buraya gelmiş olması oldu. Üniversitemiz namına kıymetli transferlerden bir tanesi kendisi, Alptekin Sökmen Hoca. Ee, inşallah sahip olduğu akademik birikim ve vizyonla beraber hem üniversitemize, özelde de Turizm Fakültesine çok ciddi katkılar veriyor ve inşallah vermeye devam edecek. Biz de üst yönetim olarak kendilerine her türlü desteği verdik ve vermek istiyoruz. Bu yönüyle gerek akademik kadro, gerekse talep etmiş oldukları diğer her hususlarda kendilerine yardımcı olmaya çalışıyoruz. Tabii burada da sizler önemli roller düşüyor basın mensuplarına. Çünkü bizim yaptıklarımızın hem duyurulması hem de bize yönlendirici olma anlamında sizlerin kıymetli bir rolü var. Bu toplantı aslında bir anlamda onun bir başlangıcı.
Ee, İnşallah devamında getirme imkanımız olacak. Bu vesileyle katıldığınız için her birinize teşekkür ediyoruz. Ee, hocamıza da böyle bir organizasyonu arkadaşlarla beraber tertip ettiği için huzurunuza teşekkür ediyoruz. Hepinize afiyet olsun.
Burada fazlaca vaktinizi almadan Turizm Fakültemizin son dönem faaliyetleri hakkında kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Aslında çok hikaye var anlatılacak beş buçuk ayda. Ee, yaklaşık beş buçuk ayı doldurdum. Göreve başladığından beri e, rektör hocamın olur ve desteğiyle Kastamonu'yu deyim yerindeyse karış karış gezdik. Her ilçemizi ziyaret ettik. Her yere dokunmaya çalıştık. E, hatta zannediyorum Aydoğan Hoca ile bir yol hikayesi kitabı yazarız ileride. Öyle tahmin ediyorum. Gittiğimiz her yerde mutlulukla gördük ki ki bu mutluluk aynı zamanda bana uykularımı da kaçırmaya, kaçırtmaya başladı burada. Ee, çok ciddi sorumluluk üstlenme mecburiyetimiz var. Belediyelerimiz, kaymakamlarımız, yerel paydaşlar, her S T K ile görüşmeye çalışıyoruz. Her yatırımcıyla görüşmeye çalışıyoruz. Her girişimciyle. Şimdi özellikle ilçe belediyelerimiz çok heyecanlı. Kastamonu'nun turizmle büyüyebileceğinin farkındalar. Kastamonu'nun turizmden başka çıkarının olmadığının farkındalar. Bunu bütün ilçelerimiz için çok net ifade ediyorum. Çünkü potansiyel ortada. Ha benim gibi e, turizmden gelen ya da turizmle ilgili bir insan için de Kastamonu e, çok güzel bir deney mutfağı aynı zamanda. Çünkü işlenmemiş vaziyette. Dolayısıyla burada yapılacak çok iş var. Sağ olsun e, akademisyen arkadaşlarımla beraber e, ciddi işlere giriştik. Hatta daha önce başlayan. Tabii bir, rektör hocam bahsetti iki bin on sekiz yılında, aslında iki bin on altıda başlayan proje ama iki bin on sekiz yılında Kastamonu Üniversitesi İhtisas Üniversiteleri e, projesine dahil oluyor. Ama biz Türkiye'de belki hocam söyledi, e, tabiat turizmi alanındaki ihtisas sahibi tek üniversiteyiz. Bir ikinci üniversite yok Türkiye'de, tekiz. Yani bunu özellikle basınımıza vurgulamak istiyorum. Ha, neler yaptık? Yani e, şimdi akademik faaliyetlerle şey yapmayacağım ama esas projelerin üzerinde duracağım. Yani akademik faaliyetlerde de hocalarımın katkılarını küçümsemek istemiyorum. İki kitap, yirmi iki bölüm, altmış iki makale, yirmi bir proje, on beş bildiri, üç çeviri, altı yıldır çıkardığımız bir dergi var. Kutay hocamların döneminde başlayan, sağ olsunlar, girişimcisi. E onu artık daha kaliteli ve nitelikli bir hale getirmek için ciddi gayret sarf ediyoruz son dönemde. Üniversite adına da. E, sonrasında sempozyumla ilgili bilgilendirme yapacağım. Biz bizim kurumumuza bugüne kadar yirmi yedi kurumdan ziyaret oldu. Biz şu ana kadar otuz civarında ziyaret gerçekleştirdik. yirmi yedi canlı yayın yaptık. Bunların bir kısmı eğitim, bir kısmı tanıtım. Aslında e, bir dedim ya, yani hatanın çoğu bizde. Biz e, canlı yayında Ahbap'ı da ağırladık.
Ee, işte e, önemli otelcileri de ağırladık. Belki biz yeterince bilgilendiremedik. Tabii mevcut durumumuz ne? Hani dedim ya, ben bir yandan ben bu tür e, organizasyonları bir hesap verme etkinliği olarak görüyorum. Ben hesap vermeyi seviyorum açıkçası. E, mezun beş yüz doksan altı öğrencimiz var. Bunların mezun bilgi sistemine kayıtlı olan iki yüz kırk dört, bununla ilgili birim oluşturduk fakültede. İlgilenen bir öğretim görevlisi arkadaşımız var. yüz yedi öğrencimiz çalışıyor. Öyle söyleyeyim. Ee, çalışanlarımızın e, mezun ve çalışanlarımızın yaklaşık e, yüzde altmış beşi, altmış beş buçuğu doğrudan turizm sektöründe çalışıyor. Hani bu konuda mutluluk duyuyorum. Mevcut öğrenci sayımız ne? Şu anda sekiz yüz on üç öğrencimiz var. on üç öğretim üyemiz var. üç öğretim görevlimiz var ve dokuz araştırma görevlimiz var. Şimdi bunlar işin akademik kısımları. Ama e, biz burada çok önemli işler yaptık. Hakikaten e, bilgile, bilgilendirmemiz gerekiyor sizi bazı yaptığımız şeylerle ilgili. Biz bir kere buraya da çok ciddi bir program revizyonu yaptık. Bütün programlarımızı güncelledik. Bu güncellemeyi yaparken sadece Türkiye değil, inanın bana Avrupa'yla rekabet edebilecek ders programları hazırladık. Yani bunu bilin. Avrupa'yla rekabet edebilir bir ders programına sahibiz şu anda. Çok önemli bir iş yaptık. İngilizce Turizm İşletmeciliği programımızı açtık. yüzde yüz İngilizce. Bu programda çok iddialıyız ama bu yıl yerleştirmeler bizi çok üzdü. Hocam da biliyor. Çok üzüldük. Çok üzüldük yani. Ee, çok az kayıt aldık. Ama bunda da gene evet bu program biraz geç pişirildi. Nisan'dan sonra harekete geçtik. Ama kusuru ben gene kendimde görüyorum. Bunun hatası da bende. <clears throat> Ama ben bu programı hayal ederken tamamen Kastamonu gençlerini düşünmüştüm. Çünkü otuz kişilik bir kontenjan, iddia ediyorum yüzde yüz istihdam garantili bir program bu İngilizce program. Çok iddialı, çok iyi bir ders programı. <clears throat> Ve buradan çıkan, ben şahsen kefil oluyorum Alptekin Sökmen olarak. Bu programdan mezun olan ben her öğrencimizi otele yerleştiririm Türkiye'de. Her öğrencimizi. Ya da ilgili yere. <clears throat> Bu arada e, Turizm Rehberliği Bölüm Başkanımız burada. E, şu anda Türkiye'de Türk turizmine hizmet eden altı tane kokartlı da rehberimiz. Yanlış hatırlamıyorum değil mi hocam? altı tane de kokartlı rehberimiz var. E, bu programın tanıtımı için sizlere ihtiyacım var. Lütfen Kastamonu gençlerini yönlendirin bu İngilizce programa. Bakın istihdam garantili diyorum. Zaten benim kafamda başka yerler yok. Yani ben Kastamonu çocuklarını burada okutmak istiyorum. Bu bölgede de hizmet etsinler istiyorum. Yani zaten artık bir ters göç olacak. Yani bu bir su akıyor burada. Bu turizm gelişecek belli. Gelişecek. Mühim olan bunu rasyonel ve akılcı geliştirmek. Eğitim kadromuza gelince, ben eğitim kadromuzu hocam söyledi. Hakikaten bu kadro işleri konusunda açıkçası üniversite genelinde Rektörüm, rektör yardımcılarım da burada. Ben biraz e, pozitif ayrımcılığa uğrayan, amiyane tabirle kayrılan fakülte durumundayım. Öyle söyleyeyim. Bu işin kaymağını yiyorum herhalde hocam. Yiyorum değil mi?
Dolayısıyla e, kadro takviyesi yapıyoruz ama kadro takviyesi sıkıntılı bir iş. Yani ben buraya çok iyi akademisyenler kazandırmak istiyorum. İşin bir boyutu e, Ankara'dan, İstanbul'dan, Antalya'dan, İzmir'den insanları koparıp buraya getirmek için ikna etmek. Bu çok zor bir şey. Yani orada yerleşik düzenleri olan için. Nihayetinde Kastamonu birçok insan için bilinmez. Ben de gelene kadar benim için de bilinmezdi. O benim muhteşem yani benim açımdan. Şu anda gördüğüm. Orada bir sıkıntımız var. İşin ikinci boyutu beni benden çok e, rektör hocamızı ilgilendiriyor. E, YÖK'ün e, bir politikası var, bir sıkıntısı var kadrolarla ilgili. Bir her her sene üniversitelere kısıtlı kadro tahsisi yapılıyor. Gerçekten çok kısıtlı ve o çok kısıtlı kadro tahsisi kapsamında, bilmiyorum Mehmet Hocam belki daha net e, söyler, fakültelerin hepsinin ihtiyacı bir şekilde bu kısıtlı arzla karşılanmaya çalışılıyor. İkinci boyutu da bizim bir norm kadro belamız var. Biz Ankara'da yaşıyorduk. Son dönemlerde aldığım haberlere göre burada da yaşayacağız bu norm kadro sıkıntımızı. E, belli sayıda öğretim üyesine belli sayıda öğretim üyesi e, almayla ilgili YÖK'e takılıyoruz. YÖK'e takılıyoruz. Buna rağmen ben çok ciddi takviyeler yaptım. Hakikaten yani şu ana kadar. Çok da ciddi takviyeler yapmaya devam edeceğim. <coughs> Edeceğim diyorum hocam. <laughs> e, Türkiye'nin bana göre turizm saha çalışmalarındaki en önemli isimlerinden bir tanesini, belki de birincisini kazandırdık. O da burada. Hikmet, Hikmet Haberal. <coughs> Kaçkarların çobanı olarak tanınıyor. Gerçekten çok iddialı bir arkadaşımız. Çok heyecanlı bir arkadaşımız. Rizeli olmasının da etkisi var herhalde bunda. Ama alanında gerçekten uzman. Hocam da sağ olsun büyük fedakarlık etti onu buraya getirmek için. Başladı. Belki basından takip ediyorsunuzdur. Yerel basında ben en son Hikmet'in haberlerini gördüm. Bütün yerel basında vardı. Ee, araç şeyi. Geçen hafta da Cide'deydi. Yakında haberini alırız. Dört gün beş gün dağlara çıkıyor. Her yeri geziyor. Her yerin envanterini çıkarıyor. Resimliyor. Hikayelerini yazıyor, getiriyor bize. Ama bunların yanı sıra neler yapacağımızı da söylüyor. Gene burada ben iddia ediyorum. Türkiye'nin şu anda otel ve acente otomasyonu konu, konusundaki en iyi ismini kazandırdık üniversiteye. Yani iddia ediyorum bunu. Hatta bu alanda kitabı ilgili şirketler tarafından da okutulan bir arkadaşımızı aldık. Ee, Alev hocamıza da bu kapsamda hoş geldin diyorum tekrar. Rektör hocamıza tekrar teşekkür ediyorum bu kapsamda. Ee, sosyal medyayı interaktif olarak kullanıyoruz. Ee, biz e, Kasım hocamı da aradan göreyim. Şimdi e, güzel haberler var hocam. E, bu meslek standartları sertifikasyon projemiz vardı bizim tabiat turizmi ile ilgili. Bunlar şimdi artık gerçekten bizim arazide dokunduğumuz işleri söyleyeyim size. E, biz bunda bayağı bir yol aldık. Başvurumuzu yaptık. Rektör hocamın burada elimde on beş Haziran iki bin yirmi bir'de e, bir mesleki yeterlilik kurumu başvurusu var. İmzalayıp gönderdi. Sonrasında bizden elektronik başvuru istediler. Bu niçin önemli? Biz eğer bu projeyi tamamlarsak Bu projeyle e, doğa rehberliği, tabiat rehberliği e, kapsamında Kastamonu ve Kastamonu Üniversitesi e, otorite haline gelecek. Bu sertifikasyonu biz yapacağız şehir olarak. Öyle söyleyeyim. Bunda da sağlam gitmek için ben e, İl Kültür, AFAD, Gençlik Spor, Milli Parklar hepsinden işbirliği mektubu ve davet mektubu istedim. Kasım Hocam hepsi gönderdi ama işte bu elektronik gelişlerde sıkıntı var. Yani şu anda elimde Gençlik Spor İl Müdürlüğü var. AFAD geldi. Ee, gene e, şey geldi. E, İl Kültür Turizm Müdürlüğü geldi. Bir ormanımız kaldı. Onu da aldık mı bunları da sisteme yükleyeceğiz. Onların hepsini de Yakup ilgileniyordu. Ona gönderdim onların hepsini. Bu bizim için önemli. Yani gerçekten önemli. Ha, bu kapsamda bir de şeylerimiz var. Ee, hani e, ihtisas projelerimiz var. Bu işin üniversitemizdeki koordinasyonu, koordinasyonunu Ömer hocamız yapıyor. Profesör Doktor Ömer Küçük hocamız yapıyor. Ee, onunla beraber çalışıyoruz. Biz e, çok ciddi projeler var. Ben sadece aralarından bir kısmını seçtim. Bizim için önemli olduğu için e, kendilerine tekrar huzurlarınıza teşekkür ediyorum. Sonrasında isterse e, hocam açıklama yapabilir. Belki daha büyük bir buluşmaya ihtiyacımız var aslında hocam. Bu projelerimizi uzun uzun basınımıza anlatmak için. İstiklal Yolu ve Dijital Müze projemiz var. Ee, bu çok önemli bir proje. Biz bunu çok önemsiyoruz. Ee, İstiklal Yolu'nu canlandıracak bir yol. Bizim kampüs güzergahımızda Ömer Hoca da heyecanlanıyor orada biliyorum. Ee, arkasından Kasım Hoca'nın oraya bağlıyoruz. Teknokent'e bağlıyoruz. Teknokent'te bir sanal müzeyle o yolu tamamlıyoruz. Öyle bir proje. Projemizin yürütücüsü <coughs> Doktor öğretim üyesi Muharrem Avcı. O da hocam da burada. O yürütüyor projeyi. Ben aralarından seçiyorum. Çok projemiz var. Ee, bir Kastamonu Mutfağı yöresel gastronomi değerlerinin ortaya çıkarılmasıyla ilgili projemiz var. Bu projenin yürütücüsü Profesör Doktor Kutay Oktay hocamız burada aramızda. Ee, biz bunu <coughs> çok önemsiyoruz. Bu proje kapsamında Yüce Bıyıklar Konağı'nın da aktif hale getirilmesini istiyoruz açıkçası. Aktif zaten, her şey tamam, sağ olsunlar. Gene buradan e, üniversite yönetimimize teşekkür ediyorum. E, ben bu konuda açıkça sizin huzurlarınızda söylüyorum. E, belediyeye dedim beraber ne yapabiliriz? Kuska'ya gittim, beraber ne yapabiliriz? Hala bekliyorum. Bakın hepsine gittim, hala bekliyorum. Ama biz yapacağız. Yani bir şekilde yapacağız biz orayı. Öyle söyleyeyim. Ben biraz beklerim. Bir süre sonra hocam e, tanıyor artık. E, fazla da beklemem. Kendim bir şekilde bir şey yaparım orada. Bu kapsamda biz kadın kooperatiflerimizi harekete geçiriyoruz. E, burada bütün kadın kooperatiflerimize dokunuyoruz. E, hatta şimdiden haber vereyim. E, yirmi iki Kasım'da burada e, inşallah Allah'tan bir aksilik gelmezse e, Vali Bey'imizin, e, belediye başkanımızın ve rektör hocamızın açılışını yapacağı bir el sanatları sergisi yapacağız. Kastamonu Sanat, e, İşleyen Eller ve Yöresel Lezzetler Kadın Kooperatifi birlikte. Ben şimdiden duyuruyorum. Bunların pankartlarını falan da hazırladık. Afişlerini hazırladık. Özür diliyorum. Sizlere gene bunların dağıtımını yapacağız. Aydoğan Hocam bu işte ilgilenecek. Öyle söyleyeyim. Bu önemli. Gastronomi projemiz var. Gastronomi biliyorsunuz Acamanı projesi. Belediyenin üzerine titizlendiği bir proje. Bu kapsamda e, biz şöyle söyleyeyim e, uzatmadan. <clears throat> Biz işin inşaat hariç bütün hizmetlerini üstlendik. Tamam, yani bütün hizmetlerini üstlendik. Reçetelerinizi de çıkarırız dedik, yemeklerinizi de hazırlarız dedik, eğitimini de veririz dedik. Hepsini üstlendik. Bununla ilgili protokol hazırlandı. İki tarafında kontrolünden geçti. En son e, imza aşamasındaydı. Bilmiyorum rektör hocam imzalandı mı, imzalanmadı mı? Sizdeydi en son aşaması. <coughs> Çok kıymet verdiğimiz bir macera turizmi projemiz var. Yürütücülüğünü doçent doktor Burhan hocamızın yaptığı. Bunu hani macera turizmi diyorum ama Kastamonu genelinde e, bütün yürüyüş yolları, tırmanış yolları, ya bunları yapacağız. İnanın bana. Yani bunlarla ilgili e, hep olurları, onayları alındı. Ömer hocam takip ediyor. Şimdi hakem süreci başladı bildiğim kadarıyla. Biz bunları yapacağız. Yani e, gene Aydoğan hocamın üstlendiği bir mağara envanterlerinin çıkarılması var. Yani elin oğlu bir küçük mağaradan bir dünya iş yapıyor. Bir dünya turist ağırlıyor. Kastamonu mağara cenneti. Ee, önce bir mağaraların bir oksijen seviyesini, çevresini, düzenini, güvenliğini bir tespit edelim, çıkaralım. Arkasından da bunları, burada ilçe belediyeleri çok istekli. Bunu bu arada hani baştan söyledim diye tekrarlamıyorum. Hepsi çok hevesli. Bunu yapacağız. Ee, bu konuda da bu projenin de onayı çıktı. Değil mi hocam? Yani Ömer hocam burada soruyorum. Bir yandan da ona bakıyorum projelerle ilgili. Takibini o yapıyor çünkü. Ee, gene e, Canan hocam burada. Bir dijital rehber projemiz var. Ben çok önemsiyorum. Yani Kastamonu'nun eksiği bu. Dijital rehber. Bir dijital rehbere ihtiyacımız var. Öncelikle ben şehir merkezinden başlanmasını önerdim. Ee, bir tabiat turizmi araştırma merkezimiz var. Ömer hocamın e, İhtisas Komisyonu'na bağlı. Muhtemelen onu biraz daha işlevlendirmemiz gerekiyor hocam. Onunla ilgili çalışacağız. Yayla turizm, şimdi iki tane hayal projem var. Çok hızlı söyleyeyim bunları. Ee, Yayla Turizm Merkezi projem var benim. Ee, bunu Hikmet kovalıyor. Ee, öncelikli yerleri tespit ediyor şu anda e, arkadaşımız, Hikmet arkadaşımız. Onunla ilgili raporlara baktık. Daha önceki başvurulara baktık. yirmi bir tane Türkiye'de e, yayla turizm merkezi var. Bunlardan Akdeniz'de var, Ege'de var birer tane. Geri kalanın hepsi Ee, Karadeniz'in ama öbür tarafında <laughs> öyle söyleyeyim. Bizde yok. Ama Kastamonu'nun en az iki tane e, yayla turizm merkezine ihtiyacı var. Söyleyeyim size. Bu burayı çok değiştirir. Yani o yayla turizm merkezi deyip geçmeyin. E, yatırım, yatırımı coşturur ve gelen kişi sayısını çok ciddi arttırır. E, yayla turizmi kapsamında kış turizminden yürüyüşüne kadar bir sürü fonksiyon var. Bunların hepsinin envanterlerini de çıkaracağız. Gene benim çok hayal projesi gibi gördüğüm, hayal derken vizyon projesi olarak gördüğüm, gaye hayal diye düzelteyim Öztürkçe. E, Aydoğan Hocam'ın şu anda kovaladığı, çok önemsiyorum ben onu. Batı Karadeniz Turizm Eylem Planı. Bunu yapmak zorundayız. Yani bunu çok ciddi yapmak zorundayız. Bu olmadan hiçbir şey olmaz. Ömer Hocam biliyor. Bu önce bunu yapacağız, sonra başka şeyler olacak. Bunu da kovalayacağız. Gene burada huzurlarınızda bilgi vereyim. Biz fakülte olarak, üniversite olarak e, Travel Expo Ankara on sekiz yirmi bir Kasım biz oradayız. ATO Kongresium Merkezi'ndeyiz. Kendi üniversite imkanlarımızla kısıtlı olsa bir stand aldık ve Kastamonu'muzu orada temsil edeceğiz. Umarım gelirsiniz, haberlerimizi yaparsınız. Oradan da Kastamonu'ya duyurursunuz. Ee, bunu söyleyeyim. Ben yirmi beş yirmi altı Kasım tarihlerinde valilik, belediye ve üniversite ev sahipliğinde gerçekleştirecek bir Kastamonu Tabiat Turizmi Sempozyumumuz var. Biz bunu çok önemsiyoruz. Bütün belediye başkanlarımızdan söz aldık. Herkes burada olacak. Bunun zaten ev sahipliğini valilik, belediye ve üniversite ortaklığında yürütüyoruz. Bunların da gene linklerine e, üniversitemizin web sayfasından da bizim fakültemizin web sayfasından da ulaşabilirsiniz ama Aydoğan Hocam muhtemelen bunlarla ilgili davetiyeleri sizlere ulaştıracak. Biz bunları önemsiyoruz. Biraz evvel söyledim. E, yirmi iki Kasım'da burada bir e, sergi açılışımız olacak. Önemsiyoruz. Özellikle e, Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi e, Emine Erdoğan Hanımefendi de bu tür organizasyonları çok önemsiyor. E, biliyorum. E, biz e, Kastamonu kadınının el emeğini ser, burada sergileyeceğiz yirmi iki Kasım'da. İnşallah bunun açılışında Rektör Hocam, Vali Bey e, ve Belediye Başkanımız birlikte yapacaklar. Açılış tarihimizi yirmi iki Kasım saat on otuz yedi olarak belirledik. Şimdiden onun da bilgisini vereyim. on otuz yedide açacağız. Ee, tekrar hepinize enişten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Bir kısa sempozyumla ilgili açıklama yapacak mısınız Aydoğan Hocam? Yapmak ister misiniz? Kısa. Yani bir yandan çünkü insanları alıkoymayalım. Hepinize enişten sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. Tekrar iyi ki geldiniz diyorum. Ve e, tekrar görüşmek üzere diyorum. Saygılarımla.
Sayın Rektörüm, kıymetli rektör yardımcılarım, çok sevgili Kastamonu Gazeteciler Cemiyeti Başkanım Erkan Yılmaz Bey ve değerli Hazirun, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Ee, Çok kısa bir açıklama dedi hocam, dolayısıyla çok uzatmayacağım ama e, turistik ürün dediğimiz kavramın beş temel bileşeni vardır. Bunlardan birincisi erişilebilirliktir. Fiziksel erişilebilirliğin yanı sıra hem e, dağıtım kanalları aracılığıyla hem de ekonomik erişilebilirliği biz bu erişilebilirlik içerisinde değerlendiriyoruz. İkincisi ise çekiciliklerdir. Çekiciliklere döneceğim. Üçüncüsü alt üst yapı, dördüncüsü etkinlikler, beşincisi imajdır. İşte bu saymış olduğum beş unsur birlikte turistik ürün dediğimiz olguyu meydana getirirler ve turistik ürün insanları seyahate yönelten en önemli unsurdur. Kastamonu çekicilikler açısından baktığımızda Türkiye'mizin değil dünyanın gerçekten de benzersiz bir köşesidir. Yüce Allah evreni yaratırken Kastamonu'ya özellikle öncelik tanımış. Gerçekten bugün Dekan hocam da defalarca vurguladı, ayrıcalıklı davranmış. Bizler bu açıdan hem üniversite olarak hem de Kastamonu olarak çok şanslıyız. İşte Kastamonu'nun çekicilikleri içerisinde biz doğal çekicilikleri en baş köşeye koyuyoruz. Bunun dışında insanların yapmış olduğu, yıllardır birikmiş somut ve somut olmayan kültürel miras da çok önemli bir çekiciliktir. Ki Kastamonu'da gerek inanç, gerek gastronomi, gerekse de somut ve somut olmayan miras olarak sivil mimari örneğinden geçmişten günümüze yaşamış onlarca medeniyete kadar. Bizler özellikle de üniversitemizin ormancılık ve tabiat turizmi alanında misyon farklılaşması ve ihtisas üniversitesi olması hesabıyla e, Kastamonu'nun doğal güzelliklerini, tabiat güzelliklerini öne çıkaracak, dolayısıyla da bunları ekonomik çıktılara dönüştürecek mekanizmaları hayata geçirecek bir ulusal sempozyum planladık. Bu sempozyum o yirmi beş yirmi altı Kasım tarihleri arasında inşallah yapılacak. Ancak e, bunun dışında bir de gayri resmi bir programımız olacak. Onu da inşallah e, yirmi üçü ve yirmi dördünde yapacağız. Bu yirmi üç ve yirmi dördündeki oturumlara belediyelerimiz katılacaklar ve sahip olmuş oldukları insanları seyahate yönelten tabiat turizmi temelli arz yönlü verilerini e, dört farklı bakış açısıyla sunacaklar. Öncelikle bir turistik cazibe olarak görsel, işitsel destekle sunacaklar. İkincisi, bu cazibenin ekonomik çıktılara dönüştürülebilmesi için yapılması gerekenleri sıralayacaklar. Üçüncüsü, bu yapılması gerekenlerde gerek kamu otoritesinin, gerek seçilmişlerin, gerekse sivil toplumun rol ve e, üstlenmesi ümit edilen sorumluluklarını sıralayacaklar ve nihayetinde bizim e, akademik olarak bunları bir bütün olarak nasıl yayabileceğimiz hususunda bir takım tartışma ve inşallah sonuç önerilere ulaşacağız. E, bu sempozyumumuz Ulusal katılımlı yerel ölçekli olacak. Ancak önümüzdeki yıl Allah nasip ederse Ekim ayının ilk haftasında da e, uluslararası geniş katılımlı e, inşallah en az e, dört üniversitemizin Türkiye'den, e, yurt dışından da onlarca üniversitenin e, partneri olacağı bir de uluslararası tabiat turizmi kongresi hedefliyoruz. Benim sizlerden istirhamım, gerek Kastamonu'nun doğal güzelliklerini, tabiat güzelliklerini bizim hedef kitlelerimize ulaştırmada, gerekse de kurum olarak bu çabalarımızı bütün okuyucularınıza, izleyicilerinize her türlü mecradan yaymanızdır. Beni sabırla dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Müsaadenizle e, Rektörümüz, Kastamonu Üniversitesi Rektörü Sayın Profesör Doktor Ahmet Hamdi Topal, e, Kastamonu Gazeteciler Cemiyeti Başkanımıza bir plaket takdim edecekler. Buyurun başkanım.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Hepinize huzurunuzda başkanımızın şahsına hepinize teşekkür ediyoruz.
Çok sağ olun arkadaşlar.
Ellerinize sağlık. Çok teşekkür ediyoruz. Her şey çok güzeldi ve lezzetli.